Güzel bir insan. Mert Demir ve Mela Bedel. Ateşe Düştüm şarkının ismi.
En iyi şarkı. Ateşe Düştüm. Mert Demir, Mela Bedel.
Evet.
Sanırım Mert yok, değil mi? Evet.
Buyurunuz efendim. Hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz.
Tebrik ederim.
Gerçekten efsane bir şarkı.
Evet. Çok güzel, enteresan yorumları var.
Evet, alabilecek misin? Biraz ağırlar. Tamam.
Herkese merhaba. İyi akşamlar diliyorum. Ben bu şarkıyı çok soğuk bir gecede yazmaya başladım ilk. Ve binlerce yüreği ısıttı sonunda. Mert de çok güzel seslendirdi, muhteşem seslendirdi. Onu da tebrik ediyorum. Bu ödül beni motive edecek. Umarım sürdürülebilir olur. Nicelerine diyelim. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Tebrik ederim.
Tebrik ediyoruz.